Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir yorumla karşınızdayım. Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Evet sevgili arkadaşlar, bakalım bu hafta aslanları neler bekleyecek. Evet sevgili aslanlar, şimdi yoruma başlıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu hafta güzel bir hafta ve böyle birçok değişikliğin de belki olabileceği bir hafta arkadaşlar. Öncelikle hiç fazla uzatmadan hemen yoruma geçelim. Evet, bakın burada sevgili aslanlar 3 tane yolunuz var ve üçü de çok temiz arkadaşlar, açık. Yani neye karar verdiyseniz bunların birçoğuna artık yani hedefinize belki yaklaşmakta çok daha az kalmış olabilir. Herkesin bir hedefi olması gerekiyor tabii bu hayatta. Şimdi burada bir boğa sembolü var. Ama boğa sembolünün olduğu yerde sevgili aslanlar bir göz çıkmış. Yani bakın bu kişiyle dedikodu da olabilir. Ya da bu kişinin gözü sizde de olabilir. Yani gözü sizde derken sadece gönül işleri değil, sizin yaptığınız işler ya da bir rakibiniz de olabilir. Ama bu bir boğa sembolü. Yani bir boğa burcundan birisi. Burada oğlak da çıkmış. Burada çok ilginç şekilde bir kişi çıkmış ve burada oğlak sembolü tam onun olduğu yerde çıkmış. Yani bir oğlak burcundan birisi de var. Ama bu erkeğe benziyor. Sevgili aslanlar. Onun tam olduğu yerde kılıç da çıkmış. Yani bu şu demek oluyor ki bu kişi güçlü birisi arkadaşlar. Yani şimdi kılıç güçle eşdeğer, yani kraliyetin sembolizmi olduğu için yani güçlü birisi, yani sizinle tabii aslanları da iyi bir şekilde uyum sağlayacak kişi biraz güçlü liderlik özelliklerine sahip olması gerekiyor diye düşünüyorum. Burada bir ağaç sembolü var. Yalnız ağaçta da göz çıkmış arkadaşlar. Şimdi bu sembolik olarak şu anlama geliyor. Tabii siz bir şeyleri zamanında yaptıysanız sizin böyle yaptığınız şeyi izleyen, takip eden birçok kişi bunda gözü olabilir. Biraz buna da tabii nazar etkisi de olabilme ihtimali var. O yüzden ne yapacaksınız? Tabii yaptığınız projelerinizi kimseye öyle hemen kolay kolay söylemeyeceksiniz. Yani onlar yüzeysel olarak bilsinler ama detayını bilmesinler. Önemli olan bu.
Burada bir bayrak çıkmış sevgili aslanlar. Bayrağın orada da birisi çıkmış. Yalnız bir başak sembolü var burada. Tam başak sembolünün olduğu yerde de böyle bir hani kral koltukları olur ya, ona benzer bir şey çıkmış. Bakın bu hayatınıza belki yeni girebilecek kişi. Belki sizi çok iyi bir şekilde taşıyabilir. Ya da hayatınızda kimse yoksa, olanlar için söylemiyorum. Kimse yoksa böyle iyi bir mesleğe sahip olması ya da iyi bir şeyde olması da olabilir. Yani şey olarak, maddi olarak, ama burada soru işareti var. Yani bu sembollerin olduğu yerde soru işaretinin çıkması şunu da sembolizm olarak açıklayabiliriz. Burada tabii bu kişilerle ilgili belki ya kararsızlığınız var ya da bu kişiler hakkında pek fazla bir şey bilmiyorsunuz ya da yeni tanıştınız. Ama ilginçlikle burada at kafası da var. Yani at zaten Murat sembolizmini zaten öne çıkarır. Yani burada atın çıkması o kişilerden gelebilecek bir hayır. Yani bir şimdi at zenginliğin sembolü olduğu için sadece maddi olarak düşünmeyin. Bu kişiler manevi olarak da iyi birisi olabilir karşınızdaki kişi. Ve bu anlamda da sizi çok ileriye de taşıyabilir. Bunların tam olduğu yerde karşı iki kişi çıkmış. Sanki birisinin elinde böyle çiçek var gibi, birisini alıyor gibi çıkmış böyle. Sevgili aslanlar. Yani size hayatınıza girebilecek kişi faydalı olabilecek birisi ama bunun tabi size kıymetini bilmeniz gerekiyor. Şimdi aslanlar kıymet bilmez demiyorum ama tabi biraz aslanların, şimdi aslan karşılık burcudur. Yani siz ne yaparsanız ona karşılık verir. Yani rekabete girerseniz rekabet olarak size karşılık verir. Yani çok ego şeyine girerseniz o şekilde karşılık verir. O yüzden aslanları benim çok aslan arkadaşım da var. Hepsini de gördüm. Özellik, ortak özellikle kadın erkeği hep bu arkadaşlar. Yani kimse yanlış anlamasın. Bu anlamda tabii aslanlar çok egoludur demiyorum ama aslanların karakteristik olarak burcun yapısında bu var. Burada bir de şöyle söyleyeyim sevgili aslanlar. Aynı zamanda aslan sembolü de çıkmış burada. Yani kendi burcunuzdan birisiyle de bir tanışma durumunuz olabilir. Ya da bunun yükseleni aslan olabilir. Belki de şu an hayatınızda siz bilmiyorsunuz. Yükseleni bazı insanlar bilmeyebilir. O ayrı bir şey. Yalnız üzerinizde çok şey var, göz var. Bunlara dikkat edin sevgili aslanlar. Yani bir şeyleri çok böyle herkese çok fazla duyurma. Olur ya, bir ortamda konuşulur, ağzınızdan kaçar, şu olur, bu olur. Tabii şimdi insanlar ister istemez bazen ağızlarından kaçırabiliyorlar bir şeylere.
Zaten bu sizin burcunuza olan kare açılar, etkiler tabii biraz sizi aslında insanlara içinizi açmaya da itiyor. Yani bazen elinizde olmayan nedenlerden dolayı da olabilir. İnsanlar tabii dertlerini ya da bir şeylerini paylaşacak tabii ki birileri olacak. Zaten psikolojik olarak arkadaşlar bu iyi bir şey değil yani. Hani birilerine illa her şeyi çok ketum olmak, bir şeyleri açmamak, her şeyi şey gibi saklamak. Bu biraz da insanı böyle şey yapar yani artık bardağın dolmasını düşünün, artık o bardak taşar. Bir yerde de artık yani bir sıkılma başlar, bir kırılır. O yüzden tabii biraz sosyal olmak, yani hayatınızda bir şeylere renk katmak, tabii insanlara başarınızı göstermek tabii bunlar olacak. Bir ikincisi sevgili aslanlar. Evet, burada hem kendi burcunuz var ve bu kişinin isminin içerisinde S, A harfi olabilir. Burada S ve A harfi var. Yani bu aslan burcunun içerisinde olabilir. Burada iki tane de ayrı yolunuz var ve bu yollar birleşiyor sevgili aslanlar. Yani gittiğiniz yer belki aynı bir ülke olabilir, aynı bir şehirle bağlantılı olabilir. Ama sizin gideceğiniz yerde güzel, hayırlı gelişmeler olabilir. Belki işinizle ilgili, belki de böyle gönül işleriyle ilgili bir şey varsa bununla ilgili de olabilir. 8 sayısı çıkmış. Kurdele var burada bir de. Evet, kurdelenin tabii bir başarıyı da simgeler arkadaşlar. Sadece bir şeylerin yeniliği, bir şeylerin işte belki de evlilikle ilgili bir şey değil ya da işinizle ilgili ama dediğim gibi kurdele aynı zamanda bir başarıyı da sembolizme eder. 7 sayısı var. Evet, 7 güzel bir rakam. 7 ve 8. 8 zaten bildiğiniz gibi para sayısıdır arkadaşlar. 7 mucize. Yani istediğiniz bir şey, elde etmek istediğiniz bir şey varsa, bir hedefiniz varsa bakın bu gerçekleşebilir. Bu sene hiç belki düşünmediğiniz, dediniz lan bu nasıl bin sene, işte bir sene boyunca gerçekleşecek ya da ne olacak? Belli olmaz arkadaşlar. İnsanların hayatları bir şekilde değişebiliyor birdenbire. Yani biri hayatınıza girin, çevrenizdeki insanlar değişebilir. Hayatta her şey olması tabii böyle mümkün. Yengeç sembolü de var. Evet, bir yengeç burcundan birisiyle bir küslük durumu olduysa burada barış da olabilir. Yani iki kişinin karşılıklı konuşması görünüyor burada. Zaten bayrak dediğim gibi çıkmış. Yani birisiyle bir husumetiniz varsa bu da çözülebilir sevgili aslanlar. Şimdi para konuları biraz aslanlar için bu dönemde çok dengeli gidiyor. Niye öyle? Çünkü arkadaşlar artık eski aslanlar çok para harcarlardı. Artık çok fazla yani burcunuzun, karşıt burcunuzdan da kaynaklanan etki biraz sizi buna yönlendirecek ama aklınızı da başınıza getirmiştir.
Geçmişte tabii yaptığınız bazı hatalardan dolayı da bunlar aklınızı başınıza getirdi. Eski ben mesela gördüğüm aslan arkadaşlarımın çoğu parayı çok savuran kişiyi de çok da gördüm yani. Çok parasının kıymetini bilmeyeni çok da gördüm. Birilerine bir şeyleri çok şey yapmak için böyle hani birilerine iyi görünmek için çok böyle finansal anlamda kendini zorlayan kişileri de çok gördüm. O yüzden bunlar artık aslanlarda eskisi kadar olmayacak. Yani sizin hayatınıza giren kişi belki sizi bir şekilde de böyle evirebilir arkadaşlar. Yani evirmek derken bir yönünüz belki değişebilir. O kişinin hani biraz kararlarıyla, mantıklı kararlarıyla da, yani eğer ki bir eşiniz varsa ya da evliyseniz biraz bu anlamda da tabii karşılıklı iki kişinin de şeyi çok önemli, kararı bu anlamda. Hani bir ev alınacak mesela, bir araba alınacak, şey olacak. Böyle ama aslanlarda tabii benim dediğim dedik şeyi biraz işlerse o konu tabii biraz şey olabilir arkadaşlar. Yani dediğim gibi aslan burçları böyle bir, yani baktığımızda dediğim gibi bir karşılık burcudur. Yani bir şeyleri kötü yaparsanız o şekilde karşılık verir. 4 sayısı da yalnız burada var sevgili aslanlar. Bakın bu ayın zaten 31'inden sonraki haftadaki günler sizin için çok önemli. Artık yeni bir dönem tabi aslanlar için de başlıyor. Ya yavaş yavaş senenin sonuna da çok hızlı bir şekilde yaklaşıyoruz. Da Eylül ayı geldi arkadaşlar. 9. ay. Ne kadar hızlı geçiyor gördüğünüz gibi. Yılın başında daha retroları konuşuyorduk. Şimdi 9. aydayız. Evet, burada bir kaplumbağaya benzer bir şey de çıkmış. Bir de tilki var arkadaşlar. Bakın çevrenizde kurnaz birisi var. Burada bir göz de çıkmış. Bu kişiye dikkat edin. Yani iş yaptığınız kişi ya da ne bileyim sizden habersiz bir şeyler yapıyor olma ihtimali olabilir. Ya da sizin yaptığınız işi takip edip sizi bir şekilde böyle taklit de edebilir bu kişi. O yüzden buna dikkat edin. Yani çalıştığınız kişilere çok dikkat edin. Yani üzerinizde bir manipülasyon, bir arkadan iş çevirme durumu olabilir. Sadece bu şey değil, yakın çevredeki arkadaşlarınızdan da zaten uzaktan kimseye bir şey gelmez, bakın yakından gelir. O yüzden bunları çok iyi analiz edin. Yay sembolü görüyorum. Bir de yay burcu çıkmış burada. Yay burcundan birisiyle de tanışabilirsiniz sevgili aslanlar. Ama bu çok belirsiz çıkmış. Yani hayatınıza girebilecek kişilerin, girebilecek kişilerin daha doğrusu hemen şeyini bilemezsiniz. Yani hangi burçtan olduğunu. Ben sadece muhtemel çıkabilecekleri size söylüyorum.
Evet, temiz görüyorum sevgili aslanlar. Ailesel konularda da şöyle söyleyeyim. Eğer ki bekar olanlar için biraz evlilikle ilgili gündemleriniz konu olabilir. Aileniz bu anlamda size bir şeyler söyleyebilir. Bu haftalarda biraz bunlara kafanızı takmayın yani. Hani eğer ki çok uzun süredir bekar kalanlar ya da şeyler varsa biraz bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Kimileri size diyebilir işte şöyle şu kişiyle mantıklı evliliği yap, şunu yap diyebilirler. Yani böyle bir şeyle karşılaşmanız da ihtimal. Evet sevgili aslanlar, kariyerinizle ilgili şunu da söyleyebilirim. Aslanların yükseliş dönemi ama bazı riskleriniz de var. Ne gibi bir risk? Çalıştığınız kişilere dediğim gibi dikkat edin arkadaşlar. Sizi geriye de itebilir, ileriye de götürebilir. O yüzden bunları çok iyi analiz edin. Evet sevgili aslanlar, başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için yorumu. Şimdi tabağımıza bir bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Benim güzel enerjilerim güzel aslanlara gitsin. Şimdiden dileğinizi tutun sevgili aslanlar. Evet. Bakın tabakta da başlamadan bir ejderha sembolü gördüm. Ateş. Evet, aslanlarda bir ateş elementi. Şimdi sevgili aslanlar, bakın hem ateş değil, burada balık sembolü de var. Ve şunu söyleyebilirim. Ejderhanın çıkması arkadaşlar güçle sembolizme edilir. Ejderha gücü, yani ateşin gücü ve bunu sembolize eder. Bu da tabii sizin liderlik, yani bir şeylerde üstünlük gelme gayretinizi gösterir. Bu işte başarıyı da gösterir. Yani kariyerinizde bir başarı görünüyor. Ve bu birçok <clears throat> kişi tarafından da çok fark edilebilir yani çevreniz bunu görüp takdirde alabilirsiniz ayrıca. Evet, para beklentiniz varsa bir yerlerden bakın. Bunda da sabredip böyle daha böyle büyük, daha toplu böyle şekilde paralar kazanabilme ihtimaliniz çok yüksek bu dönemde. Yaptığınız tabii işe göre, statüye göre değişir bu arkadaşlar. Ne iş yapıyorsanız. Orada bir maske de var. Bir şeylerle ilgili bir şeylerin yani birilerinin gizli yüzünü görebilirsiniz bu dönemde. Bakın burada bir de şey çıkmış. Bir adağınız var. Bu adağınızı da verin sevgili aslanlar. Hala vermediyseniz bence vermeye çalışın bir yerlere. Şimdi okullarda açılıyor. Birilerine yardım edersiniz bu anlamda eğer ki durumunuz müsaitse. Evet, yani güçlü bir dönemdesiniz özetle. Bunu çok iyi değerlendirin. Evet sevgili arkadaşlar, yorumum bu kadardı. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.